Adana'da bir toplantıdayım. Bacılarımız çevirdi. Dediler ki ya bizim tarlalar gitti, evler gitti, kocalarımız gitti. Şuradaki kumarhanelere bakın. Sizin bu bana bizzat sizin bu kumarhanede ne işiniz var? Gelip burada konferans veriyorsunuz. Ve anlattılar. Rahmetli Başbakan Erbakan'a intikal ettirdim. Hadi dedi, yap bunu da bitir dedi. <laughs> Yine başımızı belaya sokacaksın ama dedi. Evet. O Türkiye'nin bu kumarhanelerden kazancı bütçeye net girişi 1 milyar 327 milyon dolardı. Kumardan gelen haram parayı ben milletime hizmet olarak sunamam dedi. Ve kumarhanelerin kapatılması kanunu rahmetlinin çok büyük desteğiyle, çok içten desteğiyle çıktı ve bugün Türkiye'de kumarhanelerin kapatılmasının ve kumarhane belasından ülkemizi kurtaran gene kahraman Erbakan'dır. O siyasi riski de almıştır. Kumarhanecilerin de ayağına basmıştır.
Saadet burada.